Şekilde aynı düzlemde büyüklükleri eşit olan 4 kuvvet verilmiştir. Buna göre bu kuvvetlerin bileşkesinin büyüklüğü kaç F'tir? Sevgili arkadaşlar, bu soru fiziğin meşhur sorularından birisi. Yani vektörlerde simge sorulardan diyebiliriz. Bir benzeri yok da diyebiliriz bu soruya. Bu soruya farklı çözümler geliştireceğiz arkadaşlar. Birkaç farklı yolla çözeceğiz. Çözümlerimiz simülasyonlu ve şık olacak. Ve aynı zamanda bu sorunun günlük hayatla alakasını arkadaşlar ortaya koyacağız. Günlük hayatla bir alakası yok gibi durabilir ama aslında günlük hayatın içerisinden olan sorulardan birisi bu. Evet, birinci çözüm yine meşhur çözümlerden birisi arkadaşlar. 4 kuvvetimiz var. Açılar şekildeki gibi. Biz 5. bir kuvvet eklersek bütün açılar eşit oldu arkadaşlar. Kuvvetler de eşit. Bu durumda bileşke kuvvet 0 diyebiliriz. Yani şöyle bir genelleme yapalım. Kuvvetlerin arasındaki açılar eşit ve kuvvetlerin büyüklüğü de eşit ise bileşke kuvvet 0 olacaktır. Yani sistem dengede olacaktır diyoruz. Tabi böyle bir genelleme yok hocam, ne alakası var diyebilirsiniz. Önce bir çözüm yapalım. Bileşkemiz dengeleciye zıt olan kuvvettir. Yani tam tersi yönde F kuvveti olacaktır. Evet, düzgün beşgen yapıyı düşünelim arkadaşlar. Düzgün beşgenin yapının açı ortayları bu kuvvetleri oluşturacaktır. Yani dengede kalmanın bir mantığı diyebiliriz buna. Birinci çözüm yolu sonuç itibariyle arkadaşlar. Bileşke kuvvetimiz şekildeki gibi F olacaktır dedik. Bu çözüm yolu bir kabullenmeden ibaret diyebiliriz. Bunu ikişerli, üçerli, dörderli eşit açılara düşünebiliriz. Örneğin iki kuvvet olsun. Aralarındaki açılar eşit olsun. Bileşkeleri sıfır olacaktır. Bunu 3 kuvvet içinde düşünebiliriz. Eşit kuvvetler, aralarındaki açılar eşit. Bileşke sıfır oldu. 4 kuvvet için düşünelim. 4 kuvvetin de yine aralarındaki açılar eşit ve kuvvet büyüklükleri eşit. Bileşke sıfır olur. Böyle bir genelleme yapabiliriz. Günlük hayattaki yapıya gelelim şimdi. Şu domates fidelerine domatesin takıldığı bu yeşil kısım var ya arkadaşlar. Evet, benzerlik görebildiniz mi? 5 tane kuvveti bu şekilde benzeştirebiliriz. Yani dengenin en güzel yapısından birisi arkadaşlar. Eşit açılarla şekildeki gibi. Evet, başka ne gibi karşımıza çıkıyor? Şu sandalyeler var ya arkadaşlar, tekerlekli sandalyelerinin takıldığı yerlerdeki ayakların arkadaşlar arasındaki açılar yine eşit 72'er derece olacaktır. En güzel denge durumundan birisi. Evet, yıldızlar arkadaşlar aslında unsurlarından diyebiliriz biz bu kuvvetlere. Günlük hayatta karşımıza çıkan, en çok karşımıza çıkan bir yapı diyebiliriz. Kuvvetler eşit ve güzel bir denge durumu.
Yine Da Vinci'nin insan anatomisindeki yıldız benzetmesini de buraya ekleyebiliriz. İkinci çözüm yoluna gelelim. Alfalar kaç derece, onları bir hesaplayalım. 72'şer derece olduğunu görmüşüzdür diye ve 144 derece. Bu 72 derece bize düzgün beşgenin dış açısı olarak hatırlayalım, karşımıza çıkıyor. Peki buradan nasıl bir çözüme ulaşabiliriz? Aslında bu 4 kuvvet düzgün beşgenin 4 kenarını oluşturuyor arkadaşlar. Böyle beşgenin üzerine yerleştirmiş olalım bunu. 5. kenar boşta kaldı. 5. kenarda bileşke kuvvetin olduğu yerdir. Uç uca eklenen vektörlerde başlangıçtan bitişe doğru çizilen vektör bileşke vektördü. Hatırlayalım. Evet, boş kalan kenar bileşkedir diyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde simülasyonumuzu bir kere daha görelim. Evet. Bu da şık çözümlerden birisi aslında.